Almanya Bochum'dayız şimdi. Buradaki başarılı Türklerimizin hikayelerini sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. İnanamazsınız. Ben gururlandım, onurlandım ve gerçekten sizlere de bunu yansıtmak istiyorum. Birçoğu doktor, birçoğu psikolog, birçoğu mühendis. Yani okumayan Türk neredeyse kalmamış. Şimdi onlardan bir tanesiyle beraber olacağız. Diş hekimi, diş doktoruyla röportajımızı ve onun başarı öyküsünü dinleyeceğiz.
Come back and make the days brighter.
Bochum'dayız. Yine başarılı bir diş hekimiyle beraberiz. Hem de bizden biri. Öncelikle sizi tanıyabilir miyim?
Evet, ismim Muhammmed Ferit Kızıler. Konyalıyım. Kulu ilçesinden, Tuzyaka köyünden. Burada doğma büyümeyiz, Bochum şehrinde. Burada işte üç senedir bu kliniği devraldım Alman bir doktordan. Burada devam ediyordu, ediyoruz. İşte estetik üzerine özelleştirdim kliniğimizi. Uzmanlığım estetik üzerine. sekiz çalışanımız var, bir doktorumuz daha var. Öyle devam ediyoruz.
Maşallah çok güzel bir yer bir kere. Onu söylemek istiyorum. Birazdan gezeriz zaten. E sohbetimize başlamadan önce şöyle bir göz geçirelim. Ben de üstümü çıkartayım, olur mu?
Öyle yapalım.
Almanya, Bochum'dayız. Başarılı bir diş hekimiyle beraberiz. Burada kısacık bir sohbet etmek istiyorum Muhammed Bey. Öncelikle sorayım tabii ki. Bochum'un neyi meşhur?
Bochum'un neyi meşhur? Bochum'un birliği meşhur. Bayağı Türklerimiz burada çok. Ondan sonra görülecek birkaç yerimiz var. Camiler, cemiyetler bayağı burada yoğunuz. Böyle.
Birliği meşhur, camileri, cemiyetler meşhur dedi. Ama mesela dışarıdan biri Bochum'a geldiği zaman neyini görmek için geliyor? Zorluyorum.
<laughs>
Söyleyeceksiniz. Buranın mutlaka Was haben wir denn hier?
Was haben wir hier? Was haben wir hier?
<laughs> Burada ne var, burada ne var diyor, yardım istiyor.
Ben burada ki.
Na, diyor ki eğlence merkezleri çok meşhur.
Eğlence merkezleri meşhur. Bir de özelliği buranın büyük şehirler, çok bayağı büyük şehirler var. İşte Dortmund olsun, Essen olsun, Düsseldorf olsun, her şey yakın olduğu için bayağı imkanlar çok burada yani.
Bir de doktorum inanılmaz derecede başarılı Türk gençliği var. Yanlış mı görüyorum? Ben şaşırdım. Herkes üniversite okuyor.
Evet, aynen öyle. Ee, zamanında işte babalarımız geldi buraya ve bizi desteklediler bayağı.
Doktorum önceden e, hep böyle dişlerini işte ya da estetik operasyonlarını, sağlıkla ilgili sıkıntılarını gurbetçilerimiz Türkiye'ye giderek yapıyordu. Bu biraz değişti sanki, değil mi?
Tabii değişti çünkü burada da bayağı çoğu müşterilerimiz diyor ki ya Türkiye'de sadece görüyoruz böyle işlemleri, estetik işlemleri. Ama şu an biz de sosyal medya, medyayı kullanıyoruz. Bayağı güçlüyüz orada ve oradan da Türk müşteri, müşterilerimiz görüyor. Diyor Türkiye'ye gideceğime buraya geliyorum, Bochum'a geliyorlar. Bütün Almanya'dan müşterilerimiz var yani.
E süper, o zaman sosyal medyayı kullananlardansınız.
Evet, aynen öyle. Bir de e, reklamcılığı da öğrenmiştim bir zamanlar. Güzel çalışmalar yapıyoruz, evet.
Bak çok güzel bir şey söyledi. Ben kendimden de biliyorum Hamburg'da yaşadığım zamanlardan. Burada bir bölüm okunmuyor. Yani bir meslek edinip durmuyorsun. Burada çok fazla olanak var değil mi? İşte siz mesela doktor oldunuz, diş hekimisiniz ama reklamcılıkla ilgili bilgiler de verdiniz. Buradaki eğitimler nasıl?
Buradaki eğitimler her şeyde, her konuda eğitim alabiliyoruz. İster online olsun, ister kurslar olsun. Yani her bölümde kendimizi geliştirebiliyoruz. Onu da yapıyoruz yani. Yanı sıra mesela diş doktorunun yanında reklamcılığı öğrendim. Kendim öğrendim ama kurslar da var. Her türlü imkanlar Almanya'da var.
Burada diş hekimi olmak, okumak ya da yabancı bir e, ülkede bu başarıya ulaşmak zor mu oldu? E, öğrencilik hayatınız nasıl geçti?
Tabii zorluklarla karşılaştık. Burada yabancı olarak ben hep derim belki Alman yüzde yüz veriyorsa biz yüzde yüz on, yüzde yüz yirmi vermemiz lazım. Biraz daha çabalamamız lazım. O yönden pozitif görüyorum bu işi. Çünkü o zaman daha çok çabalıyoruz, daha, daha çok uğraşıyoruz. Ondan dolayı bu pozisyonlara ulaşıyoruz.
Peki Türkiye'ye bir şey söylemek ister miyiz? Var mı orada tanıdıklarımız, sevdiklerimiz?
Çok sevdiklerim var. Bütün dayılarım, halalarım, teyzelerim, amcalarım, herkes orada, kuzenlerimiz Ankara'da, Konya'da, Aksaray'da, her, her yerde varlar. Selam söylüyorum herkese.
Konya'ya, Türkiye'nin her yerine doktorumdan ve benden selam var. Evet, şimdi sormak istiyorum. Bir diş hekimi olarak yeniliklere, değişikliklere ve farklı şeylere açık mısınız?
Tabii kesinlikle, yani her sene en az bir altı, yedi, sekiz kursa katılırız. Kendimizi geliştiriyoruz. Sadece bu Almanya'da değil, dış ülkelere de gidiyoruz. Yanı sıra kendimiz üç ortakla bir diş macunu üretiyoruz şu an. Bir ay sonra inşallah piyasaya çıkacak Allah'ın izniyle. O da geri dönüşümü düşünerek bir diş macunu ürettik. Normal plastik, bildiğimiz plastik kutunun içinde değil, alüminyum bir dozun içinde. Ondan sonra bu şekilde hap şeklinde macunumuz normal plastik kutunun içinde değil, alüminyum, alüminyumun içinde. Ondan sonra ağza alıp çiğneyip diş fırçamızı ıslatıp normal dişlerimizi fırçalıyoruz. Macun şekline geliyor. Geri dönüşümü düşündük. Ondan sonra bazı diş macunları içerisinde kanserojen maddeler var. Onları komple çıkardık. Hem sağlıklı hem güzel bir şey. üç sene uğraştık. Şükür kokusu da güzel.
Çok güzel kokuyor, şeker gibi.
Aldığınız gibi. Evet. Evet.
Atasım geliyor ağzıma. <laughs> Birazdan deneyeceğim.
<laughs> Tamam, kesinlikle.
Tamam. Peki satışı?
Satışı gelecek ay, bir iki ay sonra piyasaya süreceğiz inşallah.
O zaman haberimiz olsun, ben de istiyorum ve kullanmak istiyorum. Türkiye'den de kullanmak isteyenlere söyleyelim.
Tabii girip bizi görürler zaten orada reklamımızı.
Tamamdır. Çok güzel.
Benim adım Muhammmed Ferit Kızıler. Konyalıyım. Diş doktoruyum kendim. altı senedir diş doktoruyum ve üç senedir kendi kliniğimizi burada açtık. İki çocuk babasıyım. altmışlı yıllarda, altmış sekiz yıllarında dedem Almanya'ya gelmişti o zaman. yetmiş bir yetmiş ikide de babam Bochum'a geldi o zaman annemle beraber. Burada otomobil fabrikasında çalıştı. otuz bir sene burada çalıştı. Biz hepimiz kardeşlerim, biz beş kardeşiz. Hepimiz burada doğup büyüdük. Babam bizi hep destekledi. Babam bizim çalışmamızı, fabrikada çalışmamızı istememişti. Dedi oğullarım siz okuyun, siz güzel bir meslek yapın, güzel bir yere varın. Ben sizin için çalışırım. Gece gündüz demeden, tatil demeden, bayram demeden koşturdu, çalıştı bizim için sağ olsun. Biz de değerlendirdik. Büyük abim kendisi doktor. Öbür abim de inşaat mühendisi. Kendisi yedi sene Ankara'daydı. Şu an tekrar burada. Ben de iki bin on beş yılında mesleğimi bitirdim. Diş doktoru oldum. Hep diş doktoru olmak istedim. İnsanlara faydalı, güzel bir şey yapmak istedim. Bu hedefe ulaşmak için bazı zorluklarla karşılaştık. İster okulda olsun, hele üniversitede en zor dönemi yaşadım. Orada iki sene okuduktan sonra profesör karşıma oturdu asistanlarıyla beraber. Ben de tabii o zaman hayat tecrübesi yok, o güvenç yok. Karşıma oturdu, dedi ki senin yaptığın işleri beğenmiyoruz. Sen diş doktoru olamazsın. Kendine başka bir meslek seç. Senin için daha iyi olur. Tabii hayal kırıklığına uğradım. Çünkü hem okulda zorlandık, okulu başardık. Üniversiteye girmek için bayağı çabalaştık. Ondan sonra girdikten sonra bu olayla karşılaşıyoruz. Tabii herkes için bu yıkıcı bir şey. Güvencimiz kayboluyor. O anda kendi kendime dedim ki acaba doğru mu diyor profesör? Acaba yapamam mı, edemem mi diye bırakmak istedim. Ama ailem destek oldu. Ailem dedi ki hayır, sen devam et, sen dinleme, sen başarırsın. Hayalin peşinden koş ve kendine güven. Ve öyle de oldu. Tekrar üniversiteye devam ettim, çabaladım, uğraştım, gece gündüz çalıştım. Tabii kolay günler değildi ama sonunda profesör de gördü bizim başarımızı. Son imtihanda tekrar profesörün karşısındaydım ve dedi ki helal olsun, sen başardın, çok iyi bir öğrencisin, çok iyi notla bitirdim çok şükür üniversitemi. Tabii o an diyecektim profesöre de, dedim neyse içimde kalsın. Ama o bana ne gösterdi ki yani hedefleriniz varsa tüm gençlere bunu tavsiye ediyorum. Yani her şeyi yapabilirsiniz isterseniz. Yani istediğiniz şeyi okursunuz, istediğiniz mesleği yaparsınız. Ama hayaliniz varsa hiç durmayın, devam edin. Düşseniz de tekrar kalkın. O sizi daha da güçlü yapıyor. Güvenciniz artıyor. Ve şükürler olsun sekiz işçimiz var, bir doktorumuz var. Bu konuda konumundayız ve e, başarılıyız ve devam ediyoruz. Milletimize, ülkemize, buradaki vatandaşlara faydalıyız. Şimdi tabii böyle anlarda düşünüyoruz, acaba yabancı mıyız diye böyle olaylar başımıza geliyor. Ve bu hayatımda öğrendim ki belki bir Alman yüzde yüz verse çok başarılı biri olur. Biz yabancı olarak daha fazla yapmamız lazım. yüzde yüz on, yüzde yüz yirmi vermemiz lazım ki bir yere ulaşmamız. O yere ulaştıktan sonra bu hissiyatın kayboluyor. Ben hayatımda hiç biriyle bir Almanca olsun, Almancı olsun, bir Alman olsun veya bir profesör, öğretmen olsun böyle konularla tartışma, tartışmadım. Dedim ki ben kendim bunu başarırım, ben bunu yapabilirim ve daha çok, çok çalışmam lazım ki Almanlardan mesela daha başarılı olayım ve öğretmenler bizi kabul etsin. O konuda herkese tavsiye ediyorum. Daha çok çalışın. Mecbur daha çok çalışmamız lazım. Ve bu konu, konuma vardıktan sonra da çok rahat oluyorsunuz. Mesela ben demin dediğim gibi Alman'dan devraldım burada. Buradaki çoğu müşterimizler, müşterimiz de Alman. Ama hiçbir sıkıntı görmüyoruz. Çünkü görüyorlar başarılı bir doktor, iyi güzel iş yapıyor. O yönden öyle bir sıkıntımız hiç olmadı. Ve okumamış bir anne babadan, aileden okumuş işte doktorlar, mühendislerimiz var, avukatlarımız var. Allah bütün anne babalardan razı olsun. Her yerden de müşterilerimiz var. Başarılı, güzel iş yaptınız mı zaten müşteriler kendi kendine de gelir. Tabii önemli olan da sosyal medyayı güzel bir şekilde kullanmak ve bunu da yapıyoruz. Reklamımız bayağı kuvvetli. Çok para yatırdık reklama ama reklam sonucu da müşterilerimiz bütün Almanya'dan ve şu anda dış ülkelerden bile talep oluyor. Hele estetik konusunda herkes bize gelmek istiyor ve doluyuz. Müşterilerimiz çok. Bütün millette müşterilerimiz var ve bu bizi tabii çok mutlu ediyor.